Neden etin kilosu yetmiş beş seksen lira Türkiye'de? Soruyorum, neden? Emekli et alabiliyor mu? Dar gelirli asgari ücretli vatandaşımız et alabiliyor mu? Alamaz. yetmiş beş seksen lira olan eti nasıl alacak? En ucuz tavuğun kilosu yirmi beş lira Türkiye'de. Nasıl alacak? Tavuk lüks oldu diyoruz. Nasıl alacak? Onun için ucuz olması gerekiyor. Yemin ucuz olması gerekiyor. Hayvancılığı daha doğru düzgün bir şekilde desteklememiz gerekiyor. Pazara gidiyorsunuz. Bakın değerli izleyicilerim, Türkiye'de yurt dışında çok izleniyoruz ama Türkiye'den kısa bir bilgi vereceğim. En ucuz sebzenin kilosu on lira, on iki lira. Yüksek bir rakam. bin beş yüz lira emekli maaşı alan ya da iki bin sekiz yüz yirmi beş lira asgari ücret alan biri için on lira pahalı. Avrupa'da yaşayanlara göre bir euro. Ama Türkiye'de adam bin beş yüz lira emekli maaşı alıyor. E iki üç kişilik aile et alacak. Sebzeyle bitmiyor ki. Onu alacak, bunu alacak. Ekmek iki lira büyük şehirde. Ya menemen lüks oldu. Menemen, menemen. Domatesle yapıyoruz yani, biber. Yumurta lüks oldu. Ya yumurta iki lira. Biberin kilosu sekiz buçuk dokuz lira. Domatesin kilosu yedi lira. Yazın altı liraydı domates, şimdi sekiz lira, sekiz buçuk lira. Yüzüne bakmıyorsun, bembeyaz. Yenmez yani. E menemen yapacaksın. Hadi yap bakalım. Hadi yap. Değerli izleyicilerimiz, Hollanda ya Hollanda. Yüz ölçümüne bakın. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Ama bizim ülkemizde neden yok kardeşim? Neden hayvancılık yapamıyoruz? Neden tarım yapamıyoruz? Her yer var. Araziler bomboş. Her türlü iklim var. Allah her şeyi vermiş bize. Ama biz değerlendiremiyoruz. Yaz var, kış var, yağmur var. Ne ararsanız var. Bakın deniz ürünleri, balık Türkiye'de pahalı. Üç tarafımız denizlerle çevrili. En ucuz hamsinin kilosu otuz lira. Büyük balık alırsan en ucuzu elli lira. Dar gelirli vatandaş nasıl alacak? Emekli nasıl alacak? Ya kardeşim her tarafımız deniz. Niye bu kadar pahalı? Bir sorun yok mu arkadaş? Soruyorum size. Bir sorun yok mu? Biz balığı Norveç'ten alıyoruz, somonu. Yurt dışından balık geliyor bize. Ayıp be kardeşim be. Ayıp, ayıp, ayıp. Yapmayın arkadaş. Bakın tekrar ediyorum. Ben siyaset yapmıyorum. Bir hata var. Bu hatayı da bütün milletimiz ödüyor kardeşim. Geçinemiyor.
Yazık günah, yazık günah. Değerli izleyicilerimiz, Hollanda'da doğaya atılan teneke içecek kutularının ciddi oranda kirliliğe yol açması nedeniyle kutu başına on beş sent, yaklaşık bir buçuk lira depozita, depozito alınması kararlaştırıldı. Güzel bir uygulama çevreyi korumak için. İçecek üreticileri ve süpermarketler pahalı ve karmaşık olacağı gerekçesiyle teneke kutulara depozito uygulamasına karşı çıkıyordu. Ancak Hollanda hükümeti içecek kutularının yarattığı kirliliği önlemenin en etkili yolunun depozito uygulaması olmasına karar verdi. otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiden itibaren teneke içecek kutusu başına on beş sent depozito alınmasına karar verildi. Hollanda hükümeti doğadaki teneke kutusu sayısının iki bin on yedi yılı ortalamasına göre yüzde yetmiş oranında azaltılması durumunda depozito uygulamasına geçmemeyi düşünüyordu. Ancak doğadaki atık kutu sayısı azalmak yerine yüzde yirmi yedi arttı. Hükümete göre Hollanda'da her yıl yaklaşık iki milyar teneke kutu içecek satılıyor. Bunlardan yüz elli milyonu çevreye atılıyor. Bu da yirmi beş olimpik yüzme havuzuna tıka basa doldurulması anlamına geliyor. Hollanda'da evet değerli izleyicilerimiz, çevreyle ilgili önemli bir haber. Aynı zamanda bunlar geri dönüşüme de kazandırılacak. Büyük boy plastik içecek şişeleriyle ilgili depozito uygulaması büyük ölçüde başarılı oldu Hollanda'da, devam ediyor. Hollanda'da satılan plastik şişelerin neredeyse yüzde doksanı iade ediliyor. Bu nedenle bir Temmuz'dan itibaren küçük plastik şişelerden on beş sent depozito alınacak. Teneke kutu başına on beş sentlik iade nedeniyle yeni uygulamanın toplumda karşılık bulması bekleniyor. Teneke kutuların nereye ve nasıl iade edileceği konusu henüz net değil. Hükümet bunun üretici ve süpermarketlerin sorumluluğunda olduğunu belirterek depozito sisteminin maliyetlerinin üreticiler tarafından karşılanacağını vurguladı. Bence çok güzel bir uygulama. Bütün ülkelerde yaygınlaştırılması gerektiğine inanıyorum. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Hollanda'da bir Türk düşmanı. Kimden bahsediyorum? Her seçim öncesi piyasaya çıkan, ortaya çıkan faşist Wilders'ten bahsediyorum. Hepiniz biliyorsunuz. Aşırı sağcıların, faşistlerin oylarını almak için Türkiye ve Sayın Cumhurbaşkanı'na saldırmaya başladı bu aşağılık adam. Sosyal medya hesabından Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaretler yağdırdı. Müslümanlara hakaretler yağdırdı. Özellikle Hollanda'da yaşayan yabancıları yerden yere vurdu. Şimdi bu adam, değerli izleyicilerimiz, tırnak içerisinde adam diyorum, yapmadığını etmediğini bırakmıyor. Hiç kimse de, Hollanda yargısı da hiçbir şey söylemiyor. Enteresan. Müslümanlara hakaret ediyor, Kur'an-ı Kerim'e hakaret ediyor. Yapmadığını bırakmıyor. Bakın bu adamın o kadar çok dosyası kabarık ki inanın toparlamakta zorlandık. Bakın iki bin sekizde on bir Eylül saldırılarını İslami metinlerle bir araya getiren Fitne filmini devreye soktu. Avrupa Parlamentosu'nda beş sandalye kaptı. iki bin on seçimleri öncesi Müslüman ve Türklere yönelik kin ve nefret içeren sözler söyledi. Meclisteki üye sayısını bu sefer de dokuzdan yirmi dörde yükseltti. iki bin on bir seçimleri öncesi derdim İslam ile ülkede Müslüman sayısını azaltmak istiyorum dedi. Partisi Limburg'da koalisyon ortağı oldu. Bakın, hakaret ettikçe Hollanda halkı prim vermeye devam ediyor. Bakın, iki bin on ikide oy kaybedince ülkedeki camilerin kapatılmasını istedi. Peygamberimizi aşağılayan karikatürleri ülkesinde göstermeye kalktı. iki bin on altı ve iki bin on sekiz seçim öncesi Kur'an-ı Kerim'in yasaklanmasını istedi. Camileri hedefine aldı. Geçen yıl cami önlerinde domuz kızartmaya kalkıştı. Cami önünde domuz kızarttı. Şimdi yine ülkemize, Türkiye'mize ve Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaretler yağdırmaya devam ediyor. Yani sistematik bir şekilde ırkçılık yapıyor. Oy alıyor. Enteresan bir şekilde ırkçılık yaptıkça Hollanda halkı oy vermeye devam ediyor. Yani yabancılar ve Müslümanlar Hollanda'da istenmiyor. Benim gördüğüm bu. Yorumladığım bu. Adama oyunu arttırıyorsun. Adamın tek söylediği şey Müslümanlar bu ülkeden çıksın, Türkler gitsin diyor. Başka bir şey söylediği yok zaten. Bunlar üzerinden oy alıyor. İnanılır gibi değil değerli izleyicilerimiz. Yani enteresan. Şimdi bu kişiye Türkiye'den de cevap geldi değerli izleyicilerimiz. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik şunları söyledi. Cumhurbaşkanımıza saldıran bu faşist İkinci Dünya Savaşı yıllarında yaşasa şimdi lanetle anılan bir Nazi olurdu diyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun da şunları söyledi. Bu kişinin Nazi arkadaşlarının ağzından bugüne kadar çıkan hiçbir kelimenin hiçbir ağırlığı olmadı. Asıl tehlike Avrupa'nın sözde ılımlı hükümetlerinin ve güya sorumluluk sahibi karar alıcıların onların fikirlerini paylaşmalarıdır. Enteresan. Mesnetsiz ve taraflı ve cahilce köyün delisinden daha büyük endişe kaynağı diyor değerli izleyicilerimiz. Hani diyeyim, Allah ıslah etsin bu tarz insanları. Avrupa'da şu anda ırkçılık patlamış vaziyette. Maalesef hakaretler, küfürler havada uçuşuyor. Allah bu insanları ıslah etsin diyorum. Başka da bir şey söylemiyorum.